Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün NİTECORE marka EDC 29 model fenerimizi deneyeceğiz. Biz internette uzun süre bu cihazı araştırdık, bu feneri araştırdık. Bayağıdır da almayı düşünüyordum. Fakat Türkçe hiç bir yorum videosu, inceleme videosu hiç karşılaşmadım. Kimse daha temin edememiş. Zaten şu an halihazırda Türkiye'de satış da yok cihazın. Biz bu cihazı Almanya'dan temin ettik. Cihaz daha bugün elimize yeni geldi. Hemen şöyle bir kısa bilgilendirme videosu çekelim dedik. Aynı şekilde bizim gibi bu cihazı almayı düşünen arkadaşlar için şöyle güzel, küçük, kibar bir kutusu var. Bu şekilde kutu da geliyor. Şurada yan tarafta özellikleri yazıyor. Maksimum ışık çıkışı 6500 lümen. 400 metreye kadar ışık verdiği söyleniyor. Aynı zamanda 40.230 maksimum intensity, yani ışık gücü demek bu. Aynı şekilde 1 metreden darbeye dayanıklı olduğu söyleniyor ve IP54 sertifikasına sahip. Bu da toza ve suya dayanıklılık sertifikası. Hemen şöyle bir cihazımızı açalım. Bunun yanı sıra biz daha önce zaten şöyle halihazırda elimizde bir tane Fenix TK16 var. İlgilenenler bilir. Biz bu cihazı kullanıyorduk kendimiz. Bu cihazdan çok memnunduk. Fakat lümen olarak bu 3100 lümene kadar destekliyor. Yeni aldığımız NİTECORE EDC 29 6500 lümene kadar desteklediği için bunu da çok merak ettik. Yurt dışından sipariş ettik, geldi. Şimdi onu deneyeceğiz. Bir kutusunu açalım. Bakalım içerisinde neler varmış. Cihaz nasılmış. Şöyle bir ilk ön izleme videosu gibi olsun. Şöyle. Oo. Arkadaşlar cihaz harika. Şöyle boyutunu göstereyim. Tam bir el boyutunda. Diğer şu cihazı bilenler bilir. Fenix'te de karşılaştırdığımızda yani yaklaşık yarım santim kadar fark var veya yok. Boyut olarak hemen hemen aynı. Tabi bu daha yassı şekilde. İki tane led var. İki ampulden oluşuyor. Çok daha güçlü. Şöyle yanlar kaymaz, tırtıklı grip. Ama kendisi de çok sağlam malzeme. Şurada güzel bir askı aparatı var. Şöyle kemere asabilirsin, palaskaya asabilirsin ama çok sağlam yapmışlar bunu. Yani yarın öbür gün hemen böyle oynayacak, sallanacak gibi durmuyor. Üzerinde iki adet tuşumuz var. Bu cihazın ben yabancı videolarını izlemiştim. Şurada bu cihazda yine bir kilit tuşu koymuşlar. Şurada kilit tuşunu açmadan üstteki tuşlar aktif hale gelmiyor. Bir emniyet mandalı gibi düşünebilirsiniz. Yan tarafta şurada Şarj girişi var. Type-C ile şarj oluyor. Yani bir artı mı eksi mi, avantaj mı dezavantaj mı diye sorarsanız Fenix TK16 ile karşılaştıracak olursak bu gömülü bataryaya sahip arkadaşlar. Biliyorsunuz diğer cihazda üstten kapağı açtığımızda batarya çıkıyordu. Bataryaya şarj cihazını takıp o şekilde şarj ediyorduk. Ama bu gömülü batarya. Buradan şarj ediyoruz. Kutumuzun içerisinde şöyle bir adet Type-C kablo. Şöyle bir adet güzel kemere vesaire fenerimizi asmak için paraşüt ipinden yapılmış güzel bir şöyle askı aparatı bulunmakta. Bir tane de kullanım kitapçığı bulunuyor. Fakat bunda da Türkçe dil seçeneği yok. Zaten dediğim gibi arkadaşlar cihaz şu anda Türkiye'de satışı yok. Biz cihazı Almanya'dan temin ettik. Daha bugün geldi elimize. Biz de şimdi deneyeceğiz. Şöyle cihazı güzelce bir göstereyim. Cihaz çok güzel. Ağırlığı çok güzel. Çok tok. Şu yanlar çok iyi. Ele çok güzel oturuyor. Yani şu şekilde yassı olması bence çok şık olmuş. Çok güzel olmuş. Bir de bunun tabii en büyük, en güzel özelliği üzerinde küçük, güzel bir LED ekrana sahip olması. Burada bilgilendirici her şey burada yazıyor. Güzelce gösteriyor. Bu harika bir şey. Şimdi cihazımızı bir açalım, gösterelim. Şu şekilde ekrana bastık. Şu an bilmiyorum arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Açtık, 15 lümende hemen yandı. 15 lümende yanıyor. Şöyle masada gündüz çekim yapıyoruz. Bir daha bastım, 100 lümen oldu. Hemen açma kapama düğmesine tek tık basıyorum. Bir daha bastım, 400 lümen. Bir daha bastım, 1200 lümen. Tekrar 15'e düştü. 1200'den sonra gitmiyor. 1200'e getiriyorsun. 1200'de kaldı. Bu sefer diğer tuşa geçiyorsun. Bir tık bastın şöyle. Uzun basarsan 6500. Şöyle küçük basarsan 3000. Şu an 3000 lümende. Elini çektiğin anda tekrar onu düşürüyor 1200'e. Ekranda şurada 3000 lümen ışık şiddetinde ne kadar yanacağı gösteriyor. Remaining diye yazıyor zaten. Daha sert basarsan 6500'de çalışıyor. Yaklaşık biz hesapladık 6-6,5 saniye kadar 6500 lümende ışık şiddetini veriyor. Yani ben 6500 lümende 5 dakika boyunca etrafı aydınlatayım diyorsan olmaz. Çünkü 6500 lümen dediğimiz çok güçlü bir ışık. Zaten şu anda bile hafif ısınmaya başladı. Yani elinizi yakar, kıyafetinizi yakabilir. Bu anlık 5-6 saniye etrafa bir göz atayım dediğinizde çok güzel ışık veriyor. Tabi bunun yanı sıra karşıda bir insanın yüzüne tutarsanız ya da bir canlının yüzüne tutarsanız geçici körlüğe de sebep olabilir. Çünkü çok güçlü bir ışıktan bahsediyoruz. Şöyle kameraya doğru şu an 1200 lümende Olması lazım. Evet, 1200 lümende çalışıyor. Şöyle şu şekilde ışığı göstereyim. Ama 1200 lümen bile çok kuvvetli. Yani benim gözümü alıyor. Zaten dediğim gibi şu an ciddi bir güneş ışığı vuruyor odaya. Güneş ışığına rağmen çok güzel bir ışık veriyor. Bu 1200 lümen. Tekrar gösteriyorum. Yandaki uzun tuşa bastım. 3000 lümende yanıyor şu anda. Hafif basarsam 3000. Daha sert basarsam şu an 6500 lümende yanıyor. Çok kuvvetli bir ışık var. Yani şu şekilde şöyle tekrar gösteriyorum masada. 1200 lümendeyiz. Bastım 3000 lümen. Daha sert bastım 6500 lümen. Cihazımız çok güzel arkadaşlar. Yine biz denedikçe farklı videolarını, gece videolarını vesaire atacağız. Şu an bir kutu açılışı yapalım dedik. Bizim gibi bu cihazı merak eden arkadaşlar olabilir. Onlara bir referans olsun. Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için.